Arkadaşlar bugün ilk limonu bitiren kazanır oynayacağız. 1, 3, Dur bekle bir başlama.
2, 3.
3 deyince başlayacağız. 1, 2. Kim kazandı yorumlara yazın, kavga olmasın. Ama ağlamak yok. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. 1, 2, 3.
Bir dakika, bir dakika.
Bitmiyor. Bitirdiğinde böyle yap. Taha da yanımda. Oha lan. Niye yiyorum? Ben aslında daha iyi yerim de şurayı yiyemedim.
Ay limonun tadı bana bir geldi. Ay. Ağzım yandı ve.
Çok ekşi. Bak koklasana.
Ay. Ay. Çok acıdı. Sen ne zaman bitirdin? Aslında bitirmişsin sen. Görününe bakış. Yok yok, bitirmişsin, bitirmişsin. Ben görüyorum seni, bitirmişsin.
Bitti. Bitti.
Daha ne göstereyim?
Bitti. Görüşmek üzereyle. Dudaklarım şuraları çok kötü yanıyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.